İş güç enerji ile ilgili konuşmaya arkadaşlar. Peki şimdi biz enerji ünitesinde mekanik enerjiye bakacağız. Mekanik enerjinin korunumu var mı yok mu? Sürtünmeli sistemlerde enerji korunmuyorsa ne oluyor buna bakacağız. Yaylarda depolanan esneklik potansiyel enerjisi ne demek? Bu nasıl ifade ediliyor buna bakacağız. Evet, şimdi mekanik enerjiyi oluşturan iki tane şey var. Bir tanesi kinetik enerji, bir tanesi potansiyel enerji. Aslında enerji, hep söylüyorum, bir daha söyleyeyim. Ölçülebilir bir kavram değil. Göreceli olarak enerji ölçülebiliyor. Neden? Çünkü bir cisim hareket ediyor, sana göre hareket ediyor. Benle beraber hareket eden kişiye göre hareket etmiyor. O yüzden Murat diyelim ki Emre ile yan yana yürüyoruz. İkimiz de aynı hızda. Benim Emre'ye göre enerjim sıfır oluyor. Benim durağan yere göre bir kinetik enerjim oluyor. Diyebilirsiniz ki hocam o zaman sorularda nasıl çözüyoruz? Sorularda referans noktası olarak bir nokta alıyoruz ki bu çoğunlukla yer oluyor. Enerjiyi soru boyunca yere göre, durağan yere göre yazıyoruz. Kinetik enerji bir cismin hareketinden dolayı sahip olduğu enerjiydi ve 1/2 mv kare formatıyla bulunuyordu. Potansiyel enerji ise mgh şeklinde bulunuyordu. Bu iki enerjinin toplamına, kinetik ve potansiyel enerjinin toplamına ne deniliyor?
Mekanik.
Mekanik enerji. Ve sürtünme olmadığında bu enerji toplamda korunuyor. Atış sorularını enerji korunumunu düşünerek yapabiliriz. Örneğin ne demek istiyorum? Bir cismi 50 hızla atıyorsun. Evet. Normalde 3 saniye sonra yerden yüksekliği ne olur diye sorulursun. 3 saniye sonra yerden yüksekliği ne olacak diye sorulursun. Sürtünmesiz sistemde bir cismi yerden yukarı doğru düşey olarak atsak.
Hocam biz bunu eskiden nereden yapıyorduk? Grafik çizerek. Nasıl yapıyorduk hocam? 50 ile atıldı. 3 saniye sonra hızı 20. Hız zaman grafiğinin altındaki alan alınan yolu verir ve 105 olur. Yerden yüksekliği 105 olur o zaman. Bu bir yöntem. İkinci yöntem enerji korunumuyla. Buradaki enerjisi nedir bunun yere göre kinetik enerjisi?
1 bölü 2 mv kare.
Aynen. Potansiyel enerjisi yere göre 0. 3 saniye sonra 3 saniye sonra hızı ne olur bunun Emre?
20.
3 sene sonra 20 olur.
Yani 1 bölü 2 mv kareden 400 ve M, M, G, H değil mi? Bakın M'ler gider. Herkeste var. 2500'ün yarısı 1250 eşittir. 200 artı 10H 1050 eşittir 10H. H eşit 105 olur. Zaten bulmuştuk. Daha önce de bulmuştuk. Atış sorularını biz enerji korunumundan da yapabiliriz. Atış sorularını biz enerji korunumundan da yapabiliriz. Burayı anladınız mı arkadaşlar? Anlıyorsunuz değil mi ne anlatıyorum? Bir başka örneğe bakalım. Bir cismi yerden bırakıyoruz. Yere doğru yüksekten bırakıyoruz. A noktasından B ve C'yi geçerek yere çarpıyor. AB arası bölü BC arası 9 bölü 16 ise B'den geçerken hızının C'ye çarpma hızına oranı nedir? VB bölü VC nedir diye sormuş olayım.
3 bölü 5.
Evet, sen bunu eski yöntemle yaptın. H eşit 5T kareden değil mi? Böyle yaptın. Buraya 9 dedi Emre. Burasına 16 dedi. 9 eşit 5T kare. 25 eşit 5T kare. Oranlayıp karekökünü aldığında 3 bölü 5. Burayı 3 saniyede geliyorsa tamamını 5 saniyede geldiğinden buradaki hızı 30 sa yere çarpma hızı 50.
Aynen, mekanik enerjide de yapayım mı?
Evet, oradan yapacağız diye zaten buraya geldik. Şimdi oradan yapacağız. Mekanik enerji korunumunda.
Peki ne yazdım? En tepede enerjisi ne bunun? Yere göre potansiyel enerjisi var. MGH, H'ı 25 aldım. Buraya geldiğinde ne enerjisi var bunun? MG çarpı 16. Niye MG 16 var?
H16.
H16. Bir de ne var? 1 bölü 2 M ve B kare. Aynı şekilde en başa geri dönüp MG 25 eşit. Değil mi? Alta geldiğinde bu sefer potansiyel enerji yok. Direkt kinetik enerji var. Bunları bunu buraya atıp oranlarsak bu buraya gittiğinde MG 9 oldu. 1 bölü 2 M VB kare oldu. Oranladığınızda MG'ler 1 bölü 2 M'ler gitti. 25 bölü 9'un karekökünü aldığınızda VC bölü VB 5 bölü 3, VB bölü VC 3 bölü 5 çıktı. Yani bu örnekleri şundan veriyorum. Bu tip soruları enerji korunumundan da yapabiliriz. Şimdi enerji korunur mu? Sürtünme yoksa ve bir kuvvet yoksa korunur. Ne demek istiyorum? Şimdi sen tabii ki burada sorunuz yoksa sileceğim. Eğer bir cisim alırsan, buna bir kuvvet uygularsan ve bunu bir yol boyu başarırsan, burada tabii ki de enerji korunmaz. Sürtünme yoksa sen buraya enerji aktarmış oluyorsun. Ne kadar enerji aktarmış oluyorsun? Yaptığın iş kadar. Yapılan iş nasıl bulunuyor? Kuvvet çarpı yol ve aradaki açının kosinüsü şeklinde bulunuyor. Hangi açının? Kuvvetle yol arasındaki açının. Eğer bunlar zaten paralellerse o zaman yapılan iş maksimum seviyede.
Bir daha anlatır mısınız?
Yapılan iş kuvvetle yolun çarpımı şeklinde bulunuyor. Ve aralarındaki açının kosinüsünün çarpımı şeklinde bulunuyor. Bunları çarparsak yapılan işi buluyoruz.
Hocam size çok iyi bilgi vereyim mi hocam? İş eşittir delta kinetik enerji.
Burada öyle olacak.
Tabii.
Burada. Emre'nin dediği şey doğru. Yapılan iş kinetik enerjideki değişime eşit olacak. Burada enerji korunmayacak. Niye korunmayacak enerji?
Kuvvet var.
İş yapılanıyor. Şimdi pozitif işte enerji artar, negatif işte enerji azalır. Burada artan enerji Emre'nin dediği gibi cismin kinetik enerjisinde karşılık bulacak. Yani siz bunu Emre'nin dediği gibi kinetik enerjideki değişime, örneğin burada durduğunu varsayarsınız. 1 bölü 2 M, buraya da B noktası derseniz VB kareye eşit olacak. Anlıyor musunuz ne anlatıyorum? Örneğin bir cisme 80 Newton'luk bir kuvvet uygulayalım. 5 metre boyunca cismin kütlesi 2 kilogram olsun. Buradan geçerken ki hızını sorsunlar. Emre uyuma. Bir bilgi verip arkamıza yaslanmıyoruz. Peki ne oldu burada yapılan iş?
400.
400. İş birimi ne bu arada?
Şu alt mıydı?
Joule. Niye joule? Çünkü kuvvet çarpı yol. Kuvvet ne? Newton. Yol ne? Metre. Newton çarpı metreye joule deniyor. Peki bunun açık halini yazalım. Newton'u nasıl yazabiliriz açık şeklinde? Newton neydi? MA.
Çarpı
Kilogram çarpı metre bölü saniye kare çarpı metre kilogram metre kare bölü saniye kare SI birim sisteminde Joule eşit. Hocam ben anlamadım. Kuvvet yerine MA yazdık. M kilogram A metre bölü saniye kare. Metre ile çarptık. İş birimi, enerji birimi Joule. Bazen kalori de kullanılır. Isı problemlerinde hatırlarsanız 9. sınıfta yapmıştık değil mi? Q eşit mc delta T.
Orada da genel olarak kalori kullanıyoruz. Yediğimiz besinlerden aldığımız enerjiyi ölçerken genel olarak kalori tabiri kullanılıyor. Kalori yaklaşık 1 kalori 4,18 joule. Yaklaşık 1 kalori 4,18 joule. Bu arada enerji skaler bir büyüklük. Var veya yok. Yani skaler derken cismin, bakın takip edelim. Şimdi buradan attım bir cismi. Buradaki hızı 60. Buraya geldi. Buradaki hızı 20. Yani yere geliyor. Enerji korunumunu yazarken buradaki enerjisi 1 bölü 2 m çarpı 3600. Buradaki enerjisi 1 bölü 2 m çarpı eksi 400 demiyorsunuz. Buradaki enerjisi 1 bölü 2 çarpı m çarpı 3600. Buradaki enerjisi 1 bölü 2 m çarpı 400 diyerek skaler şekilde alıyorsunuz. Yönler işin içine girmiyor enerjide. Anlıyor musunuz uyarılarımı? Peki soruda bitirmedik soruyu. Ne demişti? 80 kere 5 yapılan iş ne kadar oluyor yapılan iş? 400 eşit kazanılan enerji 1 bölü 2 m v kare. Ve 20 oluyor o yüzden. Hızı buradan geçerken 20. Bunu dinamik kanunları ile de çözebiliriz. Peki çözelim. Neydi dinamik kanunları? F neye eşit?
Evet.
MA. 80 eşit 2A. A kaç?
40.
40. İvme 40 değil mi? X eşit 1 bölü 2 AT kare Emre. 5 eşit 1 bölü 2 çarpı 40 T kare. 5 eşit 1 bölü 2 çarpı 40 T kare. 5 eşit 20 T kare. T kare eşit 1 bölü 4. T eşit yarım. Değil mi arkadaşlar? T yarım ne demek?
0.
Yarım saniyede gelecek. Hız eşit A çarpı T. İvmeyi 40 bulmuştuk.
20. 40 mı?
Süre yarım. Hız 20 olmakta o yüzden. Değil mi arkadaşlar? Öyle bulduk zaten. Bunu buradan da yapabiliriz. Önemli bir şey söyleyeyim. Kuvvet yol grafiğinin altındaki alan Yapılan işi verir. Kuvvet yol grafiğinin altındaki alan yapılan işi verir. Kuvvet yol grafiğinin altındaki alan yapılan işi verir. Yani kazanılan ya da kaybedilen enerjiyi verir. Hocam hep kazanmıyor mu? Hayır, her iş tabii ki de pozitif değil. Bazen kazanıyoruz, bazen kaybediyoruz. Takip ediyoruz. Defterimize çizimler yapmıyoruz. Evet. Bu kuvvet, bu da yol. 10, 20, 25, 25, burada 40 olsun. Şekilde kütlesi 5 kilogram olan ve başlangıçta durmakta olan bir X cismine ait kuvvet yol grafiği verilmiştir. Kuvvet Newton, yol metre olsun. Arda derstesin değil mi Cancağız? Bu cismin 40 metre sonundaki hızını bulalım. Cismin 40 metre sonundaki hızını bulalım.
Kuvvetin kaç olduğunu söyleyecek misiniz?
Doğru. Haklı Emre. Burası 20 olsun Emre.
Ne bulduk?
Enerji mi soruyor hocam? Enerji ise 300 buldum ben.
Hızını soruyordum.
Yok, 320 buldum.
Peki bakalım. Bu alan ne kadar?
100.
100. Bu alan ne kadar?
100.
200. 10 kere 20'den. Bu alan
Benzerlik var.
5 çarpı 20 bölü 2'den 50. Doğru. Burası ne oluyor? Hangi kuvvet değeriyle eşleşiyor?
60.
Evet 60. Burada yapılan iş, bitireyim sorumu.
De
Yapılan iş 60 çarpı 15 bölü 2'den 450 olur. Değil mi arkadaşlar? Şimdi önce 100 iş yapıldı. 200 daha yapıldı.
300.
Sonra 50 daha yapıldı.
350.
Sonra
800.
ama kuvvet ters tarafa uygulandı. Şimdi bu cisim diyelim ki bu tarafa doğru gitti. Sonra onu durdurucu şekilde kuvvet harcandı. Yani terse doğru. 450 negatif tarafa doğru iş yapıldı. Hocam ben anlamadım. Siz demin şöyle dediniz. Enerjinin yönü yok. Evet, havaya atılan bir cismi incelerken evet burada olan hikaye şöyle ama. Burada sen pozitif iş yapıyorsun. Cisim hızlanıyor falan filan. Sonra işin içine fren giriyor. Yani ters tarafa bir kuvvet uygulanmaya başlanılıyor. Yani giden bir arabanın gittiği istikametin tersine doğru bir kuvvet uyguluyorsun. O zaman önce duruyor. Sonra da ne oluyor? Son olarak 100 enerji kalıyor üstünde. Başladığı tarafa doğru değil. Diğer tarafa doğru 100 enerji kalıyor. 100 eşit 1 bölü 2 çarpı mv kare, yani mv kare V 40 olur kök içinde. Hız kök 40 olur. Kim böyle buldu? Neyi anlamadık?
Orası niye eksi 60 oldu? Onu anlamadım.
Benzerlikten dedin ya. Sen dedin şuraya 20'ye 5 dedin.
Ha, benzerlik var mı?
Öyle dedin demin. Kendin dedin. Benzerlikten yaptın. Burayı da 15 biliyoruz ya Batu.
Ha, ben orayı 5 aldım.
15 ya bura. 25 40 burada, o yüzden 60 oluyor. Sen sor Begüm şimdi sorunu.
Ben de 60'ı sormuştum.
Anladınız mı?
5'e 20'den 15'e 60.
Ben 5.
Aynen. O oranın aynı olması gerekliliğinden öyle oldu. Tamam mı gençler? Eğer bu cismin 25 metre sonundaki hızını sorsaydı ne derdiniz?
350 1 bölü 2 m kare.
150 eşittir 1 bölü
Aynen.
750.
350 eşit 1 bölü 2 mv kare.
Kök 140.
Kök 140 olurdu, doğru. Kuvvet yol grafiğinin altındaki alan hızı verir.
Hayır.
Hayır, enerjiyi verin.
Enerji.
Enerji değişimini verir. Enerji değişimini, enerji değil de enerjideki değişimi verir. Peki. Kuvvet yol grafiğinin altındaki alan enerji değişimini verir arkadaşlar. Buradasınız değil mi? Şimdi bakın. Bir cismi diyelim ki buradan attık. Böyle bir rota izledi ve buraya geldi. Burası 5 metre. Burası 2 metre. Soruda sürtünme yok. A noktasındaki hızını ve B noktasındaki hızını soruyor bize. Yer çekimi ivmesini yaklaşık 10 alabilirsiniz.
Oranını mı yoksa hızların kendisi mi?
Hızların kendilerini soruyor.
Ha tamam.
Ne buldun?
Onu orada 10, burada kök 60 buldum.
Peki buradaki M, G, H değil mi? Eşittir 1 bölü 2 M V A kare. M'ler gitti. A'daki hızı 10 oldu. Doğru. Peki buradan buraya bakalım bu sefer. Değil mi? M çarpı 10 çarpı 5 eşit. M çarpı 10 çarpı 2 artı 1 bölü 2 M VB kare. M'ler yine gittiler. Yani şunu görüyoruz. Bu kütle daha büyük olsaydı da aynı hızla geçerdi buradan. Hiçbir değişkenlik olmayacaktı. 50, 20 gitse 30, iki katını alsak kök 60 olur B'deki hızı. Sürtünme olmadığını düşünürsek. Anlıyor musunuz beni gençler? Bir daha anlatayım mı? Buradaki enerjisini yazdık. Burada direkt kinetik var. Başka bir şey yok. Yere göre potansiyel sıfır. Buraya geri dönüp buradan buraya yazdık. Neyi bulduk o zaman? Hızını.
Hızını.
Burada iki enerjisi var ama. Hem potansiyel hem kinetik. Hocam belki sürtünme vardır. Belki vardır ama soru yok dedi. O yüzden yok diye aldık. Başka bir örneğe bakalım.
Şekilde M kütleli bir cisim gösterilen rotayı izleyerek ancak evet, D'den bırakıldığında E noktasına çıkabilmekte. Sürtünme yatay düzlemde olup sürtünme kuvveti sabitse cisim E'den geri döndüğünde nereye kadar çıkabilir? Kaç H'a kadar çıkabilir?
0 değil mi?
Çünkü buradaki enerjisi ne?
2 MGH.
Buradaki enerjisi ne?
MGH.
Yolda yatay olarak sürtünmeye ne kadar harcıyor?
MGH.
MGH. Dönüşe bakalım. MGH enerjisi var. MGH'ını harcayacağı için A noktasında durmak zorunda. Hocam çok anlayamadım. Buradaki enerjisi MG2H. Buradaki enerjisi MGH. MG2H eşit MGH artı kayıp. Kayıp MGH kadar. Dolayısıyla geri döndüğünde MGH enerjinin MGH'ını kapatıp A'da durduğu için hiç yüksekliği kaydetmeyecek. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Başka bir örneğe bakalım. Sorusu olan var mı? Arkadaşlar cismin yine M kütleli bir cisim. Burada bırakılsın. Yükseklik 3H olsun. Burası H. Sürtünmenin sadece yatay düzlemde ve sürtünme kuvvetinin eşit olduğu ve noktalar arası uzaklığın eşit olduğu sistemde E noktasından bırakılan X cismi ancak Y noktasına, F noktasına çıkabilmekte. Buna göre cisim geri döndüğünde nerede durur?
D ile C arasında. Hı.
Bilmem. Buradaki enerjisi ne?
3 MGH.
3 MGH.
Buradaki enerjisi ne?
MGH.
MGH.
Yani ya yolda ne kadar sürtünmeye dolayı enerji kaybı var?
2 MGH.
2 MGH.
2 MGH'ı 3 birim yolda kaybediyor. Her birimde 2 MGH bölü 3 kaybedecek. Sürtünme kuvveti sabit olduğu için. Değil mi? Peki bunun enerjisi ne kadar?
MGH.
MGH değil mi? Burada bir bölge gitse ne kadar kaybediyordu?
2 MGH bölü 3.
MGH bölü 3.
Ne kalıyor geriye?
1 MGH bölü 3.
Tam ortasında duracak BC'nin. BC'nin tam ortasında. Neden? Çünkü her bir bölgede 2 MGH bölü 3 harcıyor enerji olarak. Isıya dönüşüyor. Nereye dönüşüyor? Enerji yoktan var, vardan yok olmaz. Isıya dönüşüyor etrafa. Isı olarak çıkıyor. 2 MGH bölü 3'ü harcadı. 1 MGH bölü 3 kaldı. Onu da tam ortasında duracak şekilde harcamış olacak. Değil mi arkadaşlar? Neyi anlamadıysak soralım. Peki ufak bir ara veriyoruz.